Oh, çok şükür bunu da atlattık ortak. Çak. Aslan seni.
Bir dakika ya. Biz neyi atlattık oğlum? Farkında mısın? Aşağıdaki insanlar bizden ne kadar nefret ettiyse çocuklarıyla görüştürmüyorlar.
Benim suçum mu yani, ne yapalım? Olaylar bu şekilde gelişti. Ya ortak sen bir otursana. Otur. Sen sakin ol ortak. Hallederiz bir şekilde. Rahat ol.
Hı, hallederiz, hallederiz. Hayır, neyi hallediyoruz yani? Üf, bugüne kadar hallediyoruz dediğin işleri de gördük.
Yasemin. Şu an elimizde olan tek planın yaratıcısı olan adamla konuşuyorsun. Uyandırayım.
Hmm. Bakalım o planda çalışacak mı? Yarın Kıl Kenan'ı bir arayacağız. Fransa'da peynir tadımında çıkacak. O zaman göreceğim ben seni.
Evet ya. Doğru dedin. Yok biz bu kıl Kenan'ı aramadan bu bütün angarya işine girmeyelim. Çok saçma.
O yüzden ben Demir'i arıyorum söylüyorum. Sen de Ayşen'i ara söyle. Kıl Kenan'ı aramadan kimse hiçbir şey yapmayacak.
Dur dur yandın yandın dur sakin ol. Görüntülü ara istersen. Özlemişsindir, bayağı vakit oldu.
Ateş.
Yasemin. Bu insanlar ya aşağıda ma aile oturuyorlarsa? Hı? Şimdi bizle görüşmeleri yasak ya. Patlatmayalım çocukları. Mesaj atalım istersen ha. Sonra sen ararsın onu.
İyi, tamam. Allah Allah. Resmen ailelerinin birbiriyle görüşmesini yasakladığı yaramaz çocuklar gibiyiz ya.
Yasemin. Bak ben küçükken benim arkadaşlarımın aileleri çocukları benimle görüşsün diye kırk takla atardı. Çok severlerdi beni. <laughs> Hı hı.
<laughs> Severlerdi tabii. İsterlerdi de görüşsünler. <laughs> Çünkü sen zengindin oğlum. Ha. Sen kesin bu herkese her şeyi ısmarlayan kazlardandın ha.
Kaz mı? Ne kadar kaba. Bir kere ona kaz değil, bonkör denir.
<laughs> Hadi bir oradan. Sana resmen kaz denir. O yanındakilere de haybeci denir. Nerede o arkadaşların? Hani bir tanesini göster.
Ayşem mesaj atmış. Biz hazırlıklara başlayalım ya bir terslik çıkarsa demiş. Seninki ne diyor?
Demir diyor ki ben diyor bu kıl Kenan'a diyor çok fena halde kıl oldum diyor.
<laughs> Yasemin ne olur. Ne olur şunu ver Demir'e ben yazayım, Ayşe'ne sen yaz ne olur.
Ya saçmalama. Hangi çağda yaşıyoruz ya? Yok ben bakayım. Sen bak. Allah Allah. Dur halledeceğim.
Hiç eğlenceli değilsin.
Hmm.
Yarın Kenan'ı aramadan harekete geçiyor muyuz, geçmiyor muyuz?
Aramadan boşa iş yapmayalım derim ben.
Ya yarın hemen geliyorum derse?
Oylayalım. Ben önce arayalım derim.
Arayalım.
Abi?
Gitti mi lan bu? Lan.
Aa.
Ha, ne yap?
<laughs> Emojin çok tatlı. Ama ne demek istediğini anlamadık be Demir.
Kaşım.
Uğraşma çocukla ya.
Allah'ını seversen dur ne olur.
Allah aşkına bari burada atışmayın.
Tamam, yarın arayalım madem.
Ayşen?
Herkes aynı fikirde madem. Ok. İyi geceler.
Okey, iyi geceler.
İyi geceler.
Ama iyi geceler emojisi atmadan mı gideceksin Demir?
Lan yürü git, hasta etme beni.
İyi geceler.
Bu grubun sonu pek hayır gibi durmuyor ama hadi neyse.
Bu grup kapanmazsa ben bir telefonu kırarım net.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu grup devam etsin. Ben bu Demir'in telefonunu ona kırdırırım.
Ya üf, Allah aşkına uğraşma şu çocukla. Zaten bin tane derdi var.
Yasemin, bir gün bu dörtlünün telefondan da olsa bir grup olabileceği aklımın ucundan bile geçmezdi. Aklına sağlık.
Şu operasyon bitsin, kapatacağım bu grubu.
Ona bakacağız Yasemin Hanım.
Aa, kalk, çarşafları asacağız, kalk.
Yasemin, gözünü seveyim çıldırtma beni. Ne çarşafı ya bu saatte?
Boyum yetse yapardım.
Ha, Yasemin, Yasemin. Işığı kapatsana ne olur.
Kalk kendin kapat be. Manyağa bak.
Yasemin. O zaman sen de yarın sabah buradan nasıl çıkacağımızı düşün, olur mu?
Ya gerçek aşksan?